İki tane yavru burada. İki burada, dört. Dört. İki burada. Altı. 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 İki burada. Sekiz. İki burada. 10. İki burada. 12. Maşallah büyümüşler. Maşallah büyümüşler. 12. Kardeş, bir tane burada. 13. 13. İki burada. 15. İki burada. 17. İki burada. 18. 18. İki burada, 20. 20 tane yavrumuz var. Bunlar da bizim damızlıklarımız. Maşallah 20 tane yavrumuz var.